Söğüşe beyin girmez diyorsun.
Beyne kesinlikle karşıyım.
Karşısın.
Senin beynin sana yeter diyorum, gönderiyorum adamı.
<laughs>
<laughs> Et ayrı, beyin ayrı.
En güzeli.
O zaman şırdan da katalım içine, mumbar da katalım.
Değil mi?
Değil mi?
Beyoğlu'nun kırk sekiz yıllık söğüşçüsü Muammer Usta'ya geldik. Evet Muammer Ustam, kolay gelsin.
Eyvallah, hoş geldin kardeşim.
Vallahi hoş bulduk. Seni özledik, geldik. Yine söğüşlere devam ediyorsun. Muammer Usta, bu söğüş çok zahmetli bir iş değil mi?
Tabii ki.
Çok uğraşı istiyor.
İmalatı bir zahmet. Temizlemesi, titizlik ister.
Titizlik ister. Doğru diyorsun.
Yıllarca aynı kalite, aynı lezzeti muhafaza etmek gerekir.
Evet. Şimdi İstanbul'da biz ekmek arası yapıyoruz. İstanbul usulü bu.
Özel sandviç.
Özel sandviçimiz. İzmir'deki gibi değil.
Yani bunun normalde somun ekmek değil de lavaşlı diyebiliriz yani.